Herkese merhabalar. Tekrardan stres konusu. Stres konusu üzerinde neden bu kadar duruyoruz? Çünkü ebeveynlerden bize gelen en büyük şikayet stres. Hani ebeveynler ve öğrenci arkadaşlarımızın bu konudaki şikayetleri birbirinden farklı. Nasıl? Ebeveynler, hocam ben ne yaparsam yapayım çocuğumun streslenmesine engel olamıyorum. Sınav stresi, kaygısı yemeden içmeden kesiliyor. E, efendim dersin başına oturmak istemiyor. Dersin başına otursa da oflayıp pufluyor. En ufak bir soruma ters cevaplar veriyor şeklinde öğrencide ortaya çıkan stresten ebeveynler dert yanıyor. Öğrenciler de kendilerinin bu durumlarının farkındalar ki yine ebeveynlere benzer durumlardan bahsediyorlar ama engelleyemedikleri bir şeyden, bir husustan şikayetçiler diyeyim. Peki ebeveynlerin beklentilerinin bu stres üzerinde hiç mi etkisi yok? Biz genelde ebeveynlerle ders yaptığımızda, konuştuğumuzda, gerek online gerekse yüz yüze onlara danışmanlık verdiğimizde ebeveynler şunu diyorlar. Hocam ben hani gülden ağır bir söz söylemiyorum. Ben ne derse tamam diyorum. Ben her şeyine, her istediğini yerine getiriyorum. Kitapsa kitap, defterse defter, kurssa kurs, özel dersse özel ders. Ama ne yaparsam yapayım stresine engel olamıyorum diyorlar. Bu açıdan bakıldığında ebeveynler haklı. Ama işin bir de alt boyutu var. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Ebeveynlerin beklentileri ve bunların öğrencilerde oluşturduğu yükler. Şimdi bunda bir araba ve arabayı yerinden kaldırma örneği vermiştim. Bu örnek üzerinden devam edeceğim. <clears throat> Şimdi ebeveynler genelde kolektif bilinç dışı olarak adlandırılan toplumun dayatmaları, ama bu bilinçsiz dayatmalar diyebiliriz buna. Çünkü genel olarak insanların bulunduğu ortamlarda en fazla övülen meslekler, en fazla bahsedilirken insanların gözlerinin içinin parladığı bölümler, liseler ve benzeri hususların ebeveynlerde ideal olarak kabul edilmesi sonucunda bunların öğrencilere bilinçli ya da bilinçsiz olarak dayatılması stresin temel sebebi. Baştan ifade edeyim, hiçbir ebeveyn çocuğuna bilinçli olarak stres yapacağı bir unsuru yüklemek istemiyor. Ama onun için iyi olduğunu düşündüğü şeyleri ona sunarken bunun onda oluşturacağı etkiyi de ya düşünemiyor ya göz ardı ediyor. Çünkü çocuğumuzun bir potansiyeli var. Bu potansiyelin üstünde kalan bir şeye ulaşamayacağını ya biliyor ya da bunu zaman içinde, süreç içinde anladıkça çocuğumuz ister istemez stres yükleniyor. Bunu yine bir araba örneğinden hareketle ifade edelim.
Bizim sahibi olduğumuz yüz seksen kilometre hız yapabilecek bir aracımız var. Ama biz bu araçtan üç yüz kilometre hız yapması bekliyoruz. Sürekli olarak vites yükseltip, sürekli olarak alabildiğine gaz verip, sürekli olarak alabildiğine hızlı gitmeye çalışıyoruz. Şimdi bu arabanın yüz seksen kilometreyi geçmeyeceği kesin. Ama bu yüz seksen kilometreyi geçemeyeceği gibi araba çok daha çabuk hararet yapıp, parçalarının ömrü çok daha çabuk tükenip, çok daha çabuk yakıtını tüketip, çok daha çabuk diye uzatabileceğimiz örnekler silsilesiyle sonuçta istediğimiz performansı elde edemeyeceğimiz açıktır. Şimdi buradaki temel husus ebeveynlerin beklentilerinin yüksekliğinin tıpkı bu örnekte olduğu gibi erken yorulma, erken yıpranma, artık, e, belli başlı hata, yanlış, hastalık, stres sinyalleri verme sonucunu doğurması olarak ortaya çıkıyor. Peki bunun temel sebebi az önce ifade ettiğim gibi öğrenciyi tanımadan, tanıyamadan onun için bize göre en iyi olanı ona göre de en iyi olan şeklinde lanse edip öğrenciden beklemek. Ama ihmal edilen bir diğer husus her bireyin kendine özgü yönlerinin olduğudur. Şimdi işin potansiyel boyutunu bir kenara bıraktığımızda öğrenci arkadaşlarımızın istemediği, benimseyemeyeceği, yapamayacağını düşündüğü bir bölüme yönlendirilmesi, bir liseye girmek için kendisine sürekli olarak telkinlerde bulunulması da ben kazanabilirim ama ben bunu yapmak istemiyorum algısı nedeniyle sıkılmaya, motivasyon kaybına ve strese neden olabilir. Şimdi burada öğrenciyi tanıdığımız zaman e ben hep onun istediğini mi yapacağım? Bakın hep konusu ayrı bir konu. Ama hayat bizim öğrencimizin hayatıysa, çocuğumuzun hayatıysa, kardeşimizin hayatıysa onun hayatında alınabilecek en doğru kararları biz alamayız. Ona bu doğru kararları alabilmesi için yardımcı olabiliriz. Bunun için de belli başlı tanıma, nasıl diyeyim, tanıma testleri, tanıma soruları, tanıma yaklaşımlarıyla kendisine yaklaşıp onun için uygun olabilecek hususu yine ona göre olan kısımlarıyla sunmamız lazım ki bu öğrenci arkadaşımız gerçekten bu bölümün, bu lisenin göremediği ama cidden kendine hitap eden bölümlerini görebilsin ve gördüğü bu bölümler üzerinden, bu doğrultular, bu noktalar üzerinden burayı tercih edebilsin ve kendine uygun görebilsin. Bu noktada yine velilerin öğrenciyi tanımadan yaklaşmaları, her bireyin kendine özgü yönleri olduğunu göz ardı etmeleri stresin bir diğer unsuru. İşte Ahmet Bey'in kızı Ayşe kazanmış, Leyla Hanım'ın oğlu Mehmet kazanmış dediğimiz zaman bu bizim çocuğumuzun kazanabileceği veya kazanması gerektiği anlamına gelmiyor. Unutmayalım. Bu noktada karşılaştırdığımız iki bireyin ortak olan çok hafif noktaları var. Nedir bunlar? Öğrenci olmaktır, aynı sınava girebilmektir, belki cinsiyettir, belki ders başarısının yakınlığıdır. Bunun dışında beklentiler, ilgi, yetenek, heves, arzu ne derseniz deyin. Bunların her biri bireyin kendine özeldir. Ve biz bireyi biricik olarak kabul ettiğimizde bu dayatmaların kendinde oluşturacağı olumsuz etkinin nedenli büyük olacağını görmemiz şart. Göremediğimiz zaman ortaya çıkan stresten şikayet edemeyiz. Çünkü bu stresin birinci sebebi biz oluyoruz. Bu stresi ortadan kaldırabilmek için üzerinde durmamız gereken, değinmemiz gereken, düşünmemiz gereken noktalardan bahsettik ama sürecin en başından da öğrencimizi, çocuğumuzu adına her ne dersek kabullenmemiz ve onlarla çıkarsız bir yakınlık kurmamız lazım. Ya şimdi hocam anne baba çıkar gözetir mi? Bakın, çıkar dediğimiz çocuğumuzun bize sağlayacağı maddi faydalar değil. Biz çocuğumuzun X okuluna, X bölümüne yerleşmesinden duyacağımız gururu düşünerek onu yönlendiriyorsak, başka insanlara bunu anlatırken ben böyle yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım, benim çocuğum o nedenle kazandı alt anlamı altında anlatacaksak, bakın bu bir çıkar beklentisidir. Bu mental bir tatmin beklentisidir. Bu çocuğumuza dair e ben verdim karşılığında aldım söyleminin insanlara yansıtılacak yönüdür ki bu da yine bireye dair koşulsuz bir kabul değil. Başarılı olursa ben onu bu denli överimin göstergesidir. Bu da çocuğumuzun bizi tanıdığı kadarıyla, bizim ne şekilde yaklaşacağımızı bildiği kadarıyla, bu olumlu durumların olumsuz taraflarında gördüğü kadarıyla stres yüklenmesine neden olur. Bu nedenle kendisine, yani çocuğumuza, öğrencimize sonuç ne olursa olsun bizim onu koşulsuz kabul ettiğimizi hissettirmemiz şart. Bu illaki hediyeyle, illaki onu bir yere götürmeyle, illaki kendisine belli başlı unsurlar, imkanlar sunmayla değil. Bakın yeri geldiğinde başını okşadığımızda, bir öflediğinde, bir pufladığında gözünün içine bakıp üzülme. Ne olursa olsun sen benim yavrumsun, ben senin annenim veya babanım diyebilmeyle de oluyor inanın. Çünkü çocuk bu süreç dışında, öğrenci bu süreç dışında, sürecin sonunda dışlanmayacağını anladığı zaman inanın sürece dört elle sarılıyor. Sebep kendine bu denli iyi, bu denli içten, bu denli insani yaklaşan anne babasına mahcup olmama içgüdüsel davranışı.
Hepimiz insanız, hepimiz vefa duygusu taşıyoruz. İnanın daha tazecik, daha pırıl pırıl olan genç öğrenci arkadaşlarımız çok daha güzel, çok daha temiz vefa duygusuna sahip bireyler. Ve onlar bizi yeri geldiğinde belki bizden çok daha fazla önemsiyor, çok daha fazla dikkate alıyorlar. Bu nedenle öğrencimizi koşulsuz kabul edeceğimizi, ettiğimizi, onu benimsediğimizi her şekilde kendisine göstermemiz lazım. Bunu altını çizerek belirteyim. Sınava yakın bir zamanda yapmaya başlamayalım lütfen. Eğitim sürecinin birinci sınıfından, okul öncesinden üniversite sonuna kadar bunu yapalım. Çünkü sınava yakın zamanda başlayan olumlu, ılımlı davranışlar öğrencimizde ha, sınav geçtiği zaman neler olacağını zaten biliyorum düşüncesiyle bu davranışlardaki samimiyetin algılanmamasına neden oluyor. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Farklı videolarda öğrenci arkadaşlarımızın stresleriyle nasıl baş edebileceklerini ve yine ebeveynlerimizin yaklaşma yol ve yöntemlerine değineceğim. Bizi ProMind YouTube kanalımızdan takip edip desteklerseniz daha fazla insana yardımcı olmamıza aracı olmuş olursunuz. Yorumlarınız ve görüşleriniz bizim için değerli. Online derslerimize katılıp sorular sorabilirsiniz. Bizden online hizmetler alabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı bir ömür diliyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.